Pazartesi günü alacağız. Neyse pazar yarın görüşürüz ya.
Yön değiştiriyor. Arası buradan büyük. Demek buralar tümüyle doluyor.
Bir dakika.
Sevgili Musa Beyciğim, şimdi ben de bu Nil'e telefon ettim. Fotoğraf makinesini kargoyla gönderiyorlarmış.
O makine sizin Nil'deki makine sizin değil.
Yeşil şey dedi ama Canon dedi.
Bu
Şeyin Asya Hanım gelin o.
Ama onlar Nil'den alışveriş yapmamışlar.
Abi şimdi ben Nil'i aradım.
Hı. Hı.
Dedim ki İnci şeye git. İnci konfeksiyona git.
Hı.
Orada bir makine var. O makineyi siz getiriverin dedim. Oradan İnci makine, İnci konfeksiyondan makine aldı. Nil aldı geldi. O makine o makine.
Ha, tamam.
Siz yalnız Erzincan aradık, lokanta yok.
Lokanta yok.
Ha burada makine var doğru. Şimdi ben aldım bunu az önce.
Hı.
Asya Hanım bir makinesi tanıdık çocuklar.
Hı.
Oraya gittiler. Konfeksiyondan o makineyi aldılar, geldi. Kargoya vereceklerdi, verdirmedim ben şimdi evden alalım.
Hı. Trabzon'da dediler. Trabzon'da vereceğiz dediler.
Yok verdirmiyor şimdi, vazgeçtik.
Hı.
Ha bir tane daha kaldıysa soralım. Siz oraya alış bir daha soralım.
Tamam, bir zahmet.
Başka makine var mı diye.
Tamam.
Bir de nasıl? Özkan'da kalıyordu. Alo Özkan'da. Şimdi aradı beni. Abi Özkan'da kaldılar onlar. Alo.
alanda
Abi bu akşam kalacak onlar daha. Bu akşam kaçtılar pardon. Dün şeyde kaldılar onlar tabi. Dün Trabzon'da kalmalar lazım bunlar dün. Dün Akçaabat'ta kaldılar, bugün Uzungöl'de tabi. Pazartesi akşam yatıyoruz evet, salı günü. Evet. Tamam. Şey minibüsler kaç para? Yok parasını ben söylemem lazım. Kaç para diyeceğiz? Parası kaç para? Ya Balıklı Göl'e kadar çıkalım. Aygır Göl'de, Balıklı Göl'den dönelim. Telefon yine gitti, ben sana arayayım tekrar. Onlar çekmiyor ya.
Aras.
Anladım. Abi minibüslere şimdi kaç para topluyor? Tabii. Eskiden şey yolunda çoktu bunlardan. Artvin'le Bozkır arasında.
Evet, şu saniyeden itibaren artık Kars'a girdik. Kars il sınırları içerisindeyiz.
Kars'ın şeyine karşı.
Mermerciler bile kesemiyor.
Şeyin yolu bozukmuş, Ardahan yolu, yol çalışmaları varmış. İnşallah yağmur yağar da.
Ardahan Şavşat.
Su ne kadar yüksekten gitmiş görüyor musun? Söğüt dallarına bak.
Evet.
Poşetler kalmış. 2 metre.
Yukarıdan, kenarlardan alıyor.
Bitlis Deresi gibi.
Şu üst söğütlere kadar.
Ağaçlar neresine kadar çıkmış gördünüz değil mi?
Doğru.
Evet, sağ tarafınızdaki ağaçların görüyorsunuz kökleri çıkmış. Bu derenin ne kadar yükseldiğini sizlere gösterebiliyor. En az 3 metre daha aşağıda şu anda Aras Nehri.
Şu burası kadar.
Ağrı civarında, tam Ağrı'dan değil ama Ağrı civarında bir yerde.
Ağrı şey köprüsü sağda.
Şey, kilo şey petek olarak mı şey olarak mı?
Yine biz sorarız yani.
Sıvı.
Süzme de vardır, pete var mı? Süzmedir. Onu o her yerde olmaz. Kestane balı bir ay içinde ne yaptı yaptı arı. Tabii çok şifalıdır o.
Ha.
En iyi bal odur yani. O anzer bal diyorlar ya, o anzer balı zaten gramla satılıyor. Onu böyle bir şey değil o. O da yurt dışına gidiyor.
Bir bölgede herhalde.
Yılda ürettikleri 150 kilo, 200 kilo.
Birçoğunu üniversiteler el koyuyor zaten araştırma yapmak için.
Araştırma yapmak, evet.
Tabii tabii, ODTÜ modtü direkt geliyor pat alıyor.
Belli bir sınırdaki alanda herhalde.
Bir yıl, iki yıl öncesinde adam parasını yatırıp alıyor balı. 150-200 liraya satıyorlar. 300 liraya arası.
Kilosu öyleymiş ya, 150-200 liraymış.
Ama ondan o çorba kaşığıyla çay kaşığıyla 2-3 kaşık bile yiyemezsin. Orayı bir al abi bak.
Evet, hemen karşınızda bir tane vadi görüyorsunuz. Beyaz kirecimsi bir tabaka.
Kireç kalkıyor.
Gördüğünüz o alandaki yapının adı, yani o taşın adı kalker.
Bir de yukarıda var bak, gördünüz mü?
Kalker taşı.
Çok ilginç.
Evet, az önce de söylediğim gibi bunlar tüf tabakası değil.
İşte o yükseklik, o tabaka gitmiş adam yükseklik gitmiş.
Sadece o rüzgar hareketlerinden veya işte yağan yağmurların oluşturduğu yarıklardan ötürü böyle bir görüntü
Mehmet Bey şimdi bak sağında.
Ne yiyor ya, yazık ya, erozyon çok fazla.
almışlar. Yer yer.
Müthiş bir erozyon.
Sağdan sağdan.
Nasıl ağaç
Evet, bölgedeki erozyonun görülmesi açısından da önemli bir örnek onlar.
Nehrin kenarı
Yine bölgede biliyorsunuz zaten sağ tarafınızda
Tepe kadar.
Harika ya. Değil mi?
Balıkçı olduğuna göre.
Bu arada aklıma gelmişken uyarayım. Akşam otelin hemen yanında Mesut Yılmaz Parkı var. Kars'ın en büyük parkıdır.
Aa,
Yalnız akşam saat 8'den sonra o parka gitmenizi tavsiye etmiyorum. Aklınızda bulunsun. Hatta yalnız dışarı. Oradan birisi laf atıyor, bir şey oluyor.
küfür etti ya da bayağı laf etti ya orada
Evet.
Dayanamıyorsun, bir şey söylüyorsun.
tabii canım olur. Belli olmaz. Ki amacı odur zaten onun da. Yani onun için çok dikkat etmek gerekir.
Sen söyle. Yemek işi ben çözerim.
Müthiş bir tane şey vardı.
Sen Bursa'dan başlat, daha iyi olur. Bursa'dan başlat, Beypazarı'ndan dön. Safranbolu yok mu? Ha, tamam. Tamam öyle yap, fark etmez.
Ise ters istikamete gidecek. Biz direkt karşıya geçiyoruz.
Kars.
Eğer tabii ki Iğdır tarafına gitmiş olsaydık yine Aras Nehri'ni seyrederek devam edebilecektik.
Ardahan.
Mehmet Bey'in köyü orası.